Aç süpürgeyi aç. Temizliğe bir doyalım şöyle. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş.
Ufak tefek taşlarım olur, o yarın kaşları.
O yarimin kaşlar. Mihrican abla da böyle bak. Koro öğrencisi. Senin Allah canını almasın. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa. Yeni gelin bayramda kaynatasına lokum tutuyor.
Aynen.
Böyle.
Ay, dinlemiyorum.
Allah canını almasın.
Ama sen süpürüyorsun, ver bana ben kendim süpüreyim.
Ay, hayır hayır. Süpürmeden değil, şarkıyı söylerken bile diyorum. İnciler dökülecek kadında.
Kendim incitmiyorum değil mi?
Çok naif, çok zarifsin, ondan söylüyorum.
Kadir hanımefendinin rahmetli eşi hep seni ben bile açamadıysam kimse açamaz demiş.
Evet, hep öyle derdim.
Eşine karşı da mı açık değildin?
Aynen öyleydi.
Kız insan daha kocasına da açılmayacaksa kime açılacak?
Yok, açılamadım.
Yani mesela gel otur gel. Şeyden diyor mesela hani evin içindesin, kaç sene evli kaldın rahmetli eşine?
28 sene falan kaldık.
28 sene. 28 sene boyunca hiç böyle rahat olamadın mı?
28 sene. Rahat olamadım.
Çekindin mi adamdan?
Çekindim.
Ne bileyim sen.
Yapamadık. O da aynıydı, ben de aynıydım yani biraz ama hep söylerdi. Ben seni açamadım.
Ama eşin bu galiba bu yönden şikayetçiydi biraz rahmetli.
Şikayetçiydi, şikayetçi.
Herhalde o daha böyle bir neşeli miydi biraz?
Aynen, aynen.
Ama sen biraz var.
Gezmeyi, tozmayı, bir yere gitsek beni zorla götürürdü. Kavga dövüş giderdik.
Niye gitmiyorsun bacım koç?
Gitmiyordum, sebebi vardı herhalde. Bir sebebi vardır. O da bende gizli kalsın.
Yani eşine kızgın kırgındın da ondan mı gitmiyordun yoksa?
Gizli kalsın ya.
Gizli kalsın. Peki gizli kalsın.
Kalsın, gizli kalsın.
Babanın evinde de mi böyleydin? Hep böyle çekingendin.
Hep böyle ağırdım. Gerçekten hep çekinirdim. Böyle birisi yüzüme baksa ağlardım.
Aa.
Saatlerce ağlardım.
Niye?
Şimdi sen buradasın. Ben ki ta ki evlendim, çalışmaya başladım ben bir zaman sonra.
Senin için o çalışma hayatı çok zor olmuştur.
İşte biraz biraz açıldım sonra ben bu hale geldim, evet.
Biraz biraz.
Kadir bu kadın eşinin vefat haberini aldığında bile böyle kalmış.
Yani ağlama kısmında da mı yine böyle
Ağlayamadım, hiç ağlayamadım. Çok üzüldüm ama ağlayamadım.
Eşin nasıl vefat etti? Şey bir anda.
Trafik kazasında.
Oo, Allah rahmet eylesin.
O yüzden şok oldum ben de.
Şey bir yere mi gitti, iş için mi gitti?
Duydum da. Malatya'ya geliyordu, kendi memleketine geliyordu. Yolda Sivas Gürün arasında yaptı kazayı tek başına.
Araba komple pert mi olmuş?
Pert oldu tabii.
Kaç sene oldu?
7. seneye girdi.
7. O daha yeni de.
Hı. Tabii 48 yaşındaydım.
Çok da gençmiş.
Daha 57-49'a girmeden öldü.
O telefon haberini aldığında bile hiç ağlayamadın, şok.
Ağlayamadım, böyle dondum kaldım. Ya hayır, anlayamıyorum. Ne dediğini anlayamıyorum. Ben Gürün'den savcı diyor ama anlayamıyorum. Dedim mi acaba bilmiyorum. Tabii ben de direktmen buz gibi.
Dondum. Sonra kız kardeşi vardı da karşımda. Ondan sonra dedi ki bana ver dedi. O anladı benim ne olduğumu, kötü bir haber olduğunu anne.
Senin donuşundan.
Aldı sonra dedi ki ne oldu dedi. Alınca tabii ki ölüm haberini duyunca tamam. Gene ama ben böyleyim. Robot yani, böyle kaldım yani. Ancak insanların yüzüne bakıyorum. Gelenlerin yüzüne bakıyorum, gidenlerin yüzüne. Böyle kaldım.
Şoka ne kadar sürdü senin bu don etkin yani?
Bayağı bir sürdü.
Bayağı bir sürdü.
Bayağı bir sürdü.
Malatya'ya niye gidiyordu bu arada?
Babasının mezarını yaptırmaya.
Oo.
Biz mezarını yaptırdık, yemeğini verecektik. Dua okutup yemek verecektik. Duayı da okuyan babam. O kaza anında babamın dili dönmedi. Dili dönmedi. Meğersem eşim orada kaza yapmış.
Ona ayağın oldu.
Ona ayan olmuş.
Onu mezarına yaptırayım derken o mezara girdi.
O mezara gitti, evet. Bir mezar yaptırdık, ikinci oldu yani.
Takdiri ilahi, ecel bir yere gelmişse onun vakti saati oraya yazılmış. Onu Allah bir sebeple oraya götürecekti.
Öyleymiş, evet.
Onun sebebi de mezarlık oldu bak. Kayınvalidesiyle bir de birlikte oturuyormuş galiba, değil mi?
Birlikte oturduk yani.
Kaç sene oturdunuz birlikte?
25 sene oturduk ya, 23 sene oturduk, 23.
25 sene. Kaç kişiydiniz evde?
Evde 9 kişiydik galiba.
9 kişi. Oo!
Eşim, ben, görümcem, kaynım, kaynımın, kayınpederin amcasının oğlu.
Kayınpederin amcasının oğlu ne işi var kız evde?
Tabii kimsesi yok diyor. Buraya gelmiş kayınvalidem de almış bakıyordu.
He, oraya gel. Oo!
Ondan sonra kayınpederim, kayınvalidem
Eşin, sen evlendin, senin çocuklar. O kadar külfetin çamaşırını sen mi yıkıyordun?
yıkıyordum. Hep yıkadım leğende.
25 sene ona el mi dayanır?
Elimde. İşte dayanmadı elim ayağım, baksana nasıl oldu.
Sabah akşam bunun renklisi var, yorgan yüzü var, çarşafı var.
Gitti. Evet.
Eskiden evlilik, asıl evlilik eskidenmiş.
O yüzden.
Şimdi otomatik makineye attığı halde de vahlanıyorlar.
Aynen.
Bir de kaldı ki kaynana, kaynata, kayın.
Yok, hiç istemezler.
Kim çeker? Ama işte sen eşini sevdiğin için buna katlandın. O kadar kişiye sabah kalk kahvaltı hazırla.
Kahvaltıda hazırlıyordum, yemekte her şey benden soruluyordu.
Kaçta yatıyordun akşamları?
Akşam olsa da yatsak diyordum. Yatsam diyordum.
Akşam olsa da yatsa artık belin bırkın ağrıyor su taşımaktan, çamaşır asmaktan.
<laughs> Çok demiştirim gerçekten.
<laughs> Ama öyle çok dert yanan da biri değilsin çünkü içine kapanıksın.
Birine söylemedim. Tabii şimdi siz söylüyorsunuz da söylüyorum.
Tabii.
Hadi aramızda kalsın.
Ah Gülcihan neler çekmiş o Gülcihan Hanımcığım, boşuna mı sessiz?
<laughs> Sorma.
Yarem göze gözü yareme bastılar tuzu.
Yok, çektiğimden değildi, yaratılışım öyle.
Tabiatında. Peki kalk şu yerleri de bir silelim, mutfağa geçelim.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Tamam. Bunu alalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.